Sıradan bir gündü. Mısır'ın mutfağı abisinin yanına geliyordu. Hey abi baksana. Ha? Hı? Lambaları yaksana. Ne söyleyeceksin söyle. Sen arkadaşlarla buluşmaya gitmeyecek miydin? Ha evet ama iptal oldu. Bugün fırtına var. Ne? Hadi canım, cidden mi? Evet. Sen ne içiyorsun? Madenci suyu, baksana üstünde maden resmi var. Kazma resmi var. Ha evet, varmış gerçekten. İyi. Ben gidiyorum. Gerçekten o koca şişeyi nasıl bitirebiliyor? Gerçekten merak ediyorum. Affedersin, bana gelebilir misin? Ha, hayır, sen çekil. Sen çekil, sen çekil, sen çekil. İyi tamam, seninle kavga etmeyeceğim. Ben geçeyim önce. Yok sen geç. Yok sen geç. Yok sen geç. Yok vallahi. Vallahi sen geç. Yok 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 yok. Yok hayatta olmaz. Kendimi affetmem. Yok. Canım yok gerçekten. Birkaç saat sonra. Oğlum vallahi sen geç. Hayır sen geç bak sonra ben geçeceğim. Oğlum bak kafayı yedirdim ben sana bak. Oğlum sen bana tekme mi atıyorsun ya? Ya oğlum bak sana oh. Oğlum şimdi ben seni var ya. Ay, gel buraya. Oh, dikkat et dostum. O bir elmanın yaprağı ne zaman ne kadar ayda çıkıyor, sen haberin var mı? Var, en az 3 ayda. Lan senin var ya, ben şimdi seni... Oğlum sen... Şimdi elime düştü işte. Birkaç saat sonrasını zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Yahu bu kim yaptı yahu? Ne bileyim ben. İşte bizim kardeşimizi birisi dövmüş. Ula biz de onu dövelim. Bence de silahımız var zaten. Ula var ya, bunu yapan bulursam onun böbreğini sökeceğim. Yok artık o kadar da abartma istersen. Evet, ben fazla oldu. Evet şimdi abi öğrendiğim kadarıyla onun iki tane küçük kardeşi varmış. Kardeş mi dedin sen? Aa bu benim aklıma bir fikir getirdi. Öyle mi? Ne? Çabuk çabuk şöyle. Gel, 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 gel.
Oh, harika bir fikir. Dedikleri şunlardı. Şimdi onları kardeşini vurmaya gidelim. Tabii onlar izin vermeyecek herhalde. Onlar da büyüktür. Onların herhalde silahı vardır evde elbet. O yüzden şimdi bir keskin nişancı kiralayacağız. Ondan sonra da onun kardeşlerini indireceğiz. Evet abi, peki şöyle bir sıkıntı var. Peki ya abileri bizi öldürürse? Ya, biz iki kişiyiz ya. <laughs> Devamını zaten biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden geldik. Ey, dışarı çıkın ya kardeşim, ne var, güzel güzel öyle uykusu uyuyorduk ya. Ya çabuk söyleyin, bizim kardeşimiz sizin abiniz bizim kardeşimizi dövmüş galiba. Öyle bir durum bilmiyorum. Abi bilmiyor bunlar. Galiba yanlış. Dur şimdi anlarız. Şimdi sana bir soru soracağım uşağım. Zor. Şimdi abi ne oluyor burada? Ya gel gel, birileri geldi silahlı. Evet, ne diyorsunuz? Evet, şimdi böyle Mısır, böyle beyefendi gibi böyle siyah kravat giyen birini tanıyor musunuz? Aa evet, o bizim abimizdir. Ha ya, o zaman öldüreceksiniz. Hey, polis değilsiniz. Bizim akrabamız da değilsiniz. Tanımıyoruz sizi. Hemen evimizden defolun gidin yoksa fena olur. Abi sana demiştim bulaşmayalım diye. Oğlum öyle bir şey demedim. Allah karıştırma. Ne peki? Kaçalım. Kaçın. Kaçın. Oh ya, sonunda gittiler. İnsanı bir deli ediyorlar ya, değil mi? Bence de. Ya hadi patlamış mısır yemeyecek miyiz? İyi fikir. Sakinleşmek için tabii. Hadi kesin nişancıyı ara. Tamam, arıyorum. Aa, ne haber? Ne haber Emir ya? Andolsun. Dediğim yerdesin değil mi? Güzel. Bak sana söylüyorum çocukları. Bir gözlüklü karpuz, diğeri de bir portakal. Tamam mı? Tamam abi. <laughs> Hadi ya, Allah'a emanet. <laughs> Onların işi bitecek bence de. Bayağı yüksek. Buradan herkes vurabilirim. Oo, biraz fazla yüksekmiş. Neyse. Şimdi bakalım etrafa. 2 yaşlarında çocuk. Hı? Aha, şurada bir tane var. İki tane var.
Ne, evet bence de sıkıcı bir gün. Hem abim hala eve dönmedi. Evet. Bahsettikleri çocuk bunlar olsa gerek. Dur bir vuralım. <laughs> O kurşun sesini duydun mu? Eyvah, ıskaladık. Öyle ıskaladıktıysak bir şey olur. Hı? Aman boş ver, hadi biz gidelim. Bence de iyice sıkmaya başladı burası. Aa, evet evet gidin canım. Ama gideceğiniz yer cehennem olur. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Aynen ya, eskiden muzlar daha bir lezzetliydi ha? Ne oluyor? Ayağımızdan vurulduk. Ne oluyor? Ne oluyor? Puh, Allah kahretsin lan, ayaklarına vurdum. Ha, o zaman ölmeleri için bir kurşun daha atalım ama öyle değil mi? Hı, birinin ölmesi yeterli ya da ikisini de mi ölsem? En iyisi iyi birisi ölsün. Canım. Heh. Video keyfinizi duraklatıyorum ama bundan sonra karpuzun ölmeyeceği ama portakalın ameliyata gireceği kısma geçeceğiz. O yüzden bu keskin nişancının sonra da abileri bu keskin nişancıyı öldürecek ve en sonunda hapse girecek. Ama kardeşler hapisten onu kaçıracak. Bir araya gireyim dedim. Hı, hadi devam edin. Öf. Evet şimdi bakalım. Çok şu portakalı gözüm tutmadı benim. Abi yardım falan mı istesek? Ha, en büyük yardım ölümdür. Abi, herhalde bir keskin nişancı. Allah, bunun beni çok zekiymiş. Neyse ki bunu hedefledim. Seni hedefleyeceğim. Hu, hu, hu. Ne eğlenceli. Arkadaş bu ne curcunaymış ya. Öl öl. Öldürüyorum şimdi. Hop. Abi bu keskin nişancı olsa gerek. Evimize giren adamlara bilgisi olabilir mi? Hayır. Aa, aa, hayır abi. Aa, seni de vurmasın. Aa, hayır.
Son ölmeden önce en azından seni öldüreceğim portakal. Hayır. İşim bitti. Abi onun işi bitse de benim işim bitmedi. Birazdan bayılırsın sen de. <laughs> Hayır. Ne oluyor? Aa, kafasındaki yara büyümüş demek. No, ve öldü de. Aa, İmdat, yardım edin. Neden buradayız? Nereye geldik? Ne, hastanedeyiz abi. En son keskin nişancı bizi vurmuştu. Abim de hiç ortalarda görünmüyor şu an. Oo, bence de. Telefonum çalıyor benim. Tamam. Açtım. Tamam, konuşacağım. Bir ayağa kalkayım da. Oğlum bu oyun iyice kafa yemeye başladı ama değil mi? Yani oyuncu bile, izleyici bile izliyor ama şu anda ben hareket edebilirim. Tamam. Alo abi. Abi sen misin? Hı? Memur? Hı? Memur mu? Şşt, dur şimdi anlarız. Memur Bey neden aramıştınız? Ne? Kapatmam lazım. Üzgünüm. Çabuk koş koş koş. Niye, ne oldu? Abimiz hapishanede. Ne? Hemen hemen hemen. Evet. Ben size söylemiştim zaten. Ama hapishaneden kurtuldukları bölüm bir sonraki bölümde. Hoşçakalın, hoşçakalın ve bay bay. Neyse ki en azından yüzümden şarkı. Güzel kremaymış. Beğendim. Hı hı.